Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'dan kendi ikizimi bulacağım. Gerçekten dünyada bana tıpatıp benzeyen birisi var mı? Çok merak ediyorum. Ama inanıyorum ki bulacağım. Ruh eşimi, kalbimin tek sahibini bulacağım. Yok o kadar değil de en azından bana benzeyen birini bulacağım. Bu arada Instagram'ımı takip etmiyorsanız Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Bayağı aktif olarak kullanmaya başladım. Bu videoda 100.000 beğeni geçerse Instagram'la ilgili bir video daha çekeceğim. Seviyorsunuz çünkü. Genel olarak fotoğraflara baktığımda herkes şu çocukla olan fotoğrafımı at. Bu çocuk bana benziyor. Bence bana benzemiyor. Çünkü ben ondan daha yakışıklıyım. Yok ya, benzemiyor ya. Ya nasıl benzeyebilir ya? Benzemiyor ya. Yalan söylemeyin. Benziyor mu lan? Yüzümü yüzüne koyun. Hayır hayır hayır, benzemiyor. Hayır, yalan söylüyorsunuz, inanmıyorum. Helal. Bir anlık benzetme oluyor. Kerimcan'la benziyor mu? Hayır, Kerimcan benden daha yakışıklı. <laughs> Kerimcan hepimizden daha yakışıklı. Bütün erkeklerden. <laughs> Neyse devam edelim. Ya söylediğim şeyi düşündüm de kaldım. Abi bu ne ya? <laughs> Amcamın kafası bana tam oturmuş ya. Şuna bakar mısın? <laughs> Bu kim? Oo. Bu çocuk mu? Bir dakika. Bu çocuk mu? Aynen aynen. Bu aynı çocuğun bir fotoğrafını daha bulmuşlar. Hayır ya, bu çocuk bana benzemiyor. Benziyor mu? Hayır oğlum, benzemiyor ya. Sadece ikimizin de burnu büyük. Benim burnum o kadar büyük değil. Abi çizime bak, eline sağlık. Kara kalem porteci. Maşallah maşallah. Benziyoruz mu lan? Sakalımız benziyor. Ben de burnumu çektiğim için biraz benzemişim ama kaşlar falan hiç uymuyor ya. Yok, sana puanım -3. Yok anasının. Beni bu adama mı benzettiniz cidden? Teşekkür ederim. İltifattır bu. <laughs> Oo, Batubur, azim çalışma mutluluk. Bunu yapıp fotoğraflarınızı atın demiştim, atıyorsunuz. Bu arada Altın Kelebeğin oylaması bitiyor 17 Kasım'da. O yüzden lütfen girip oy vermeyi unutmayın. Altın Kelebek. Teşekkür ederim şimdiden. Bir an Enes Batur sandım ama yüzü çok farklı. Bu ne abi? Elinde Magnum var. <laughs> Çok iyi. Bak saç, sakallar, kırmızı gömlek, benim aynı bu kombine sahip bir fotoğrafım var ve direkt Enes Batur sandım. Yani şu fotoğrafa şöyle parmağınızı kapatıp deseniz ki bu kim? Bence Enes Batur yani %100. Ateş ediyorsun birader. Şu evrimleşmeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Yavaş yavaş şu evrimleşmeyi görüyor musunuz? Wow, wow. Ve finali bence %100 doğru. %100 doğru değil mi? Çok benzemiyor mu bana? Yalan söylemeyin, benziyor bak. Aynı ben. Bıyık bıraksam aynı ben. Hatta benden daha çirkin. Çarpıldım. Küçük ve tatlı bir espriydi. Bir dakika. Bu herif bana benziyormuş harbi. Burnu da büyük. Kim bu? Kim bu? Zayn. Zayn. Bak aynısı Zayn. Bak Zayn, Enes Batur. Enes Batur, Zayn. Zayn, Enes Batur. Beyniniz karıştı değil mi? Bence yemedi ama olsun. Abi herkes aynı fotoğrafı atmış. Şuna bak. Ya o kadar çok benzemiyor abi. Benzemiyor ya. Bildiğin benzemiyor. Dudaklar, burun, göz. Bak göz altımız benziyor. Tombul tombul ikimizin de göz altı var ama bilmiyorum bence. Bilerek kırmızı gömlek giyip benim gibi bir fotoğraf çekinmiş. O bana benzemeye çalışıyor ama %50 veya %30 benziyor. 2012, 12, 11, 2017, 23, 10, 2017. Oo, güzel bir kolaj daha hazırlamışlar. Bunu da beğendim. Bu o çocuğun başka bir fotoğrafı herhalde. Ve hiç benzemiyor bana. Gördünüz mü? Aynı değiliz. Biz farklı insanlarız. Evet, bence Enes'e en çok benzeyen insanı buldum diyor. Gerçekten mi? Bu adam bana benziyor mu cidden? Babamın fotoğrafına bakın, aynı bana benzemiyor mu? Aslında yanlış oldu. Ben babama benziyorum. Evet babacım, ben sana benziyorum. Teşekkür ederim baba. Benzerliğe bak. Justin Bieber, Enes Batur. Ne kadar çok benzemiyor muyuz? Sanki benim suratım Justin Bieber'ın suratına oturtulmak için yapılmış. Hatta bu çirkin. Çirkin dersem de Justin'ciler ağzıma sıçar. O yüzden çirkin değil. Benim kadar yakışıklı değil sadece. Bu videodaki egodan sonra götüm tavana çıktı. Bakın tavanı göstereyim.
Bakın gördünüz mü, popom orada.
Evet, belki bu fotoğraflar benzemiyor ama ben çok benzetiyorum. Bu adam kim? Ardu Cubrs. Bu herif mi bana benziyor? Harbi benziyor lan. Yani aynı Enes Batur ya. Bildiğin Enes Batur. Bildiğin Enes Batur ya. Bak ne kadar çok benziyoruz. Bak ikiz gibiyiz. Galiba dünyada sonsuza kadar tek başıma kalacağım. O Emre Baran diye bir takipçimiz fotoğrafını çekip beni etiketlemiş. Kaslarını bana göstermiş. Emre, seninle kapışacağız Emre. Senin bir kolun benim bütün vücudum kadar olsa bile kapışacağız. Oğlum bu bana üflese ölürüm lan. Benzetmeye bakar mısın? Ben Murat Boz'a, Murat Boz'la Recep İvedik. Helal olsun, güzel benzetme. Ya ben asla ikizim bulamayacak mıyım ya? Oo bakın bakın bakın. Cidden bu sefer ikizimi buldum. İyi izleyin. Bakın Enes Batur. Görüyorsunuz değil mi? Enes Batur hala. Oo bak bak. Şu benzerliğe bakar mısınız? Kaşlar, gözler, burun, ağız. Bildiğin ben ya. Bildiğin ben. Kayıp babam gibi ya. Bildiğin kayıp babam. Yani biraz Photoshop'tan dolayı da olmuş olabilir ama çok benziyor cidden. Bakar mısınız? Kaşın şekli, gözler, burun. Bildiğin kayıp babam. Abi bana yaptıkları şopa bakar mısın? Ne olmuş oğlum buna? Bu ne? Bu ne? Beğendim. Yani çok benziyor. Beğenirsen sevinirim. Beğeneyim de kırmızı gömlek giydi diye bana benziyor olmuyor ki. Hatta kırmızı gömleklerimizin deseni bile aynı değil. Biraz dikkat lütfen. Yok be. Bunun kafasında damar var. Bakın tam şurada bir damar var. Görüyor musunuz? Ama benim suratım daha bebeksi bir surat. Anladınız mı farkı? Beni niye Alexis Texas'a etiketliyorsunuz? Allah Allah. Beni Alexis Texas'a etiketlemişler. Bence olabilir ya. Giderim var ya bak. Bak böyle gözünü şöyle böyle bir gözünü böyle kapatıp böyle yamuk baktığın zaman böyle benziyorum yani ya. Şu bak şu şekil bak. Bak sol gözünüzü böyle tam kapatıyorsunuz. Sağ gözünüzü de böyle kısıyorsunuz. Aynen Enes Batur. Bu arada size söylemek istediğim bir şey var bak. Sol gözümü kırpabiliyorum ama sağ gözümü kırpamıyorum bak. Sağ gözümü kırpamıyorum. Sağ gözümü kırpmaya çalıştığım zaman da geri zekalıya benziyorum birazcık. <laughs> Beynimin sağ tarafı gelişmemiş benim. Seni yerim. Aynı buna benziyorsun. Harbi lan buna benziyor muyum acaba? Buna benziyor muyum? Yok be. Yok be.
Alakam yok. Bu kadar yakışıklı olsaydım zaten şu anda abonemiz 50 milyondu. Değil mi? Yani bu kadar yakışıklı olsam bana abone olmaz mıydınız? Ben olurdum. Bu çocuk bana benziyor diyorlar. Benziyor mu lan? Yok be, yalan söylemeyin. Püh, inanmadım. Püh. Oğlum bu çocuk kim ya? Bak bak bu çocuk. Bak kaçtır fotoğrafına bakıyoruz. Herkes diyor ki Enes Batur'a benziyor. Benzemiyor ya. Neye benziyor? Bu harbi benziyor bakın. Bu harbi benziyor. Aa, Markus Batubur yapmış. Batubur. Ana bu da benziyor lan. Şey, Death Note'taki karakter var ya filmindeki. O da benziyor bana. Bakar mısın? Gıdık. Gıdık, gıdık, aynı gıdık yani. Şu gıdığımız. Ya benim sakallarımı kesmem lazım biraz daha bana benzemesi için ama bir de saçımı sarıya boyamam lazım. Ama aynı ya. Keşke Death Note'da ben oynasaymış. Yıkardım ortalığı. Neyse bunları sonra değerlendiririz. Şu anda değil. Baturay gizlice Batubur yaparken yakalanmış. Bakın bakın beynine işlemişim onu, gördünüz mü? Abi şu ibretlik tespite bakar mısınız? Cidden ama cidden yani en çok benzediğim şeyi cidden yakalamışlar yani. Abi benim animasyon karakterim yapılsa direkt bu olurdu yani. Şuna bakar mısın? Sanki Ratatouille animasyonunda ben oynamışım gibi. Enes Batur. Aha, aha. Hem de gençken gibi fotoğrafımı koymuşlar. Aynı ben. Oha, Başak'ın saçını ne biçim şoplamışlar lan. Bayağı ilginç de durmuş ha. Keşke Başak'ın saçı böyle olsa. Hem korkunç ama hem de böyle gizemli ve çekici. Söyledim bunu, gider boyar harbi. Sakın boyama. Ay, Photoshop'a bak hele. Yakıyorsunuz hani. <laughs> Abi çok duygusal bir şey hazırlamışlar. Sadece fotoğraf olarak göstereceğim. Duygulandım bir de baktığım için. Beğeniyorum bir de. Güçlü insanlar gülümserler. Canları yansa bile. Güçlü insanlar umursamazlar. Umursamaları gerekse bile. Güçlü insanlar pes etmezler. Yorgun olsalar bile. Güçlü insanlar kırılmamış gibi yaparlar. Kırılmış olsalar bile. Vay be. Vay be. Ne günler olmuş be. Duygulandım ya. Ben duygulandım. Sevdiğim çocukla aynı sınıfa düşünce ben. Tipe bak. <laughs> Sivilceli sucuklu yumurtanın içine şoplamışlar beni ya. <laughs> Abi manyaksınız. Bunun sebebini de bilmeyenler için şimdi kısaca anlatacağım. Şimdi bunun hikayesini anlatacağım size. Küçükken sivilcelerimden dolayı insanlar beni dışlıyordu. Beni sevmiyorlardı. Benim de arkadaşım yoktu. Biraz erkek arkadaşım vardı ama hiç kız arkadaşım yoktu. Beni sevmiyorlardı. Sonra annem de bu yüzden gidip öğretmenim demiş ki Enes Batur'u bir kızla oturt demiş. Benim haberim yok tabi. Emine diye bir kızla oturttu beni. Sonra Emine ile böyle oturuyorduk. Ben onunla sohbet etmeye, konuşmaya çalışıyordum. Arkadaş olmaya çalışıyordum. Çünkü benim kız arkadaşlarım yoktu hiç ve ne bileyim belki güzel bir duygudur diye onunla konuşmaya çalışıyordum. Sonra Emine bana döndü dedi ki tipim değilsin dedi. Geri zekalı. Sanki kıza yavşıyorum. Kızın boyu da şey, küçük bir tane kız. Bir de güzel de değil ha. Hatta ortaokuldayız. Güzelin anlamını bile bilmiyorum yani. Kızlara karşı öyle bir şeyim yok yani. Amacım yok. Arkadaş olmaya çalışıyordum sadece. Bana döndü dedi ki tipim değilsin. Ve ondan sonra dedi ki dal geçmek için benimle sivilceli sucuklu yumurta dedi bana. Evet, şu anda çocukça geliyor ama zaten çocuktuk o zaman. Ve bütün sınıf bana bunun için gülmüştü. Şerefsiz Emine. Seni bulacağım Emine bir gün. Bak şu son benzerliğe bakar mısın? Enes Batur ve kim adı neydi bu adamın? Ve Çağatay Ulusoy. Şu benzerliğe bakın. Arkadaşlar kolayca bir soru soruyorum bakın. İ butonu bak Nerede? Şu yukarıda galiba. Şu yukarıda olması lazım ya. İ butonunda oylama yapıyorum. Enes Batur mu? Çağatay Ulusoy mu yani? Şuradan, şuradan oylar mısınız lütfen? Aslında bu kapışmayı yapmama bile gerek yok. Anlıyor musunuz yani? Enes Batur çıkacağını zaten biliyoruz. Enes Batur'a oy verin lütfen. Belki yeneriz Çağatay Ulusoy'u. Mutlu olurum. Küçük bir teselli olur benim için. Bu ne abi? Abi Photoshop'a bak. Çok iyi lan. Tipe bakar mısın? İyi şoplamış yani. Biraz daha gölge mölge ekleyebilirmiş ama gene güzel yani. Beğendim Photoshop'u. Onun dışında da benzeyen pek bir insan yok herhalde ya. Çünkü ben de bilmiyorum yani bana benzeyen bir insan var mı? Yalnız bu da çok iyi olmuş ha. Kim yaptıysa eline sağlık. Hoş, vektörel bir güzel çalışma. Beğendim. Benzemiyorlar mı? Oo, bence benziyoruz. Yani şu tip benzemiyor mu? Benziyor tabi. Salak salak konuşmayın burada. Aynısıyım yani. <laughs> Enes storiesinde paylaştı, benzeyenlere atın diye. İlk story'imde paylaşmışım yani, böyle bir adama benzetecekseniz beni helal olsun. Biz ondan daha iyiyiz. Yalnız abi şu benzerliğe bak. Harbi benziyor lan. Dylan Bryan'la Enes Batur'un küçüklüğü. Tabi büyüklüğüyle alakası yok ama küçüklüğü sanki buymuş gibi yani. Yani bu adamın küçüklük fotoğrafı diye bunu göstersen herkes inanır yani. Yani ben de inanırım, herkes inanır yani. Küçükken çok güzelmişim, büyüyünce bozmuşum. Genlerim bozulmuş herhalde, ne? Ailemizin durumu o kadar iyi değildi, hep GDO'lu yerdim ben, o yüzden böyle olmuşum. Ama çok güzel başlamışım yola, bakar mısınız yani? Evrimimi böyle tamamlayacakken GDO'nun sonuçları bu yani. Ah küçük Enes, seni iyi korumalıydım. Abi bakın bakın, en çok babamın ve annemin en çok beni benzettiği insanı göstereceğim size. Gerçekten bana buna benzetiyorlar ve ben de inanıyorum buna. Arkadaşlar aynı değil miyiz? Bana söyler misin? Aynısı değil miyim ya? Bir Peter Parker değil miyim ya? Şöyle, şöyle aynı açıdan bakayım ben de, gözlük takayım. Peter Parker ya. Peter Parker ya. Tabi buna da bayağı benziyorum. Peter Parker'ın emo hali. Instagram'ı takip etmediyseniz etmeyi unutmayın. Bayağı güzel paylaşımlar yapıyorum. Hatta bir tane video var. Videoyu birazcık göstereyim. İzlemek isterseniz Instagram'a gider bakarsınız. Evet, devamını Instagram sayfamda bulabilirsiniz. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana benzeyen insanları bulmaya çalıştım. Bence bayağı benzeyen bir insan bulduk. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın bana benzeyen insanları. Ya Instagram'dan etiketleyebilirsiniz bana benzeyen insanları. Başka bir videoda gösteririm mutlaka. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tam şuradaki iki videoya tıklayarak çok güzel videolara gidebilirsiniz ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yoruldum artık. Videolara tıklayın lütfen yani. Peter Parker olmaya çalışacağım ben de o sırada. Öyle miydi? Böyleydi. Peter Parker. Fış. Fış. Ben Spider-Man'im. Fış. Küçükken kanepelerden atlardım bu gazla.